Canlar dostlar, hepinize tekrardan selamlar. Ben Skorg. Bugün sizinle birlikte, lan bir susun, videoya giriş yapıyorum. Bugün sizinle birlikte, burada ee, parazitlere söyledim bunlar ama neyse çok şey yapmayın, alınmayın. Bugün sizinle Parazit Craft'ın on ikinci mi on üçüncü mü? Dur bakayım bakalım ben ona. Unuttum bakmayı. on üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz ki en son uzay için birazcık ekipman vesairesi yapmıştık kendimize. Bir de uzay roketini yapmıştık. Bu arada dostlar unutmadan iki şey söylemem lazım. Birincisi, yanımda konuğum Kayra var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyidir, sizleri sormalı.
Allah şükür iyilik. Kayra'yı bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Ee, kanalı açtığımda bu Arsus videoları vesairesini yayınladığım zamandan bu yana takip eden birisi kendisi beni. Dedim hadi hazır videoda çekeceğim, sesliydik. Dedim en azından fırsat bu fırsat, gel dedim konuğum ol. Beni tek bırakma dedim. Şu sıkıcı maden evresinde dedim tek kalmayayım. Allah razı olsun beni kırmadı, kendisi de geldi. Gerçi maden dedik, maden de çıkmadı. Şurada bir şeyler var ama deneyelim bakalım bir şansımızı. Galiba yok, hayır, aynı yer, boş ver, buraya çıkalım. Burada zaten çıkmıştım ben de. Şimdi bu bölüm e, ne yapacağız? Ben kafamda birkaç tane plan proje kurdum. Gerçi arsayı bulamadım. Orada farklı bir checkpoint vardı. E şimdi bu arada klasik sistem, geçen arabamla yaptığımız videodaki gibi yapacağım. Yani Discord'da ben yayını verdim. Aha Kayra, şunları hatırlıyor musun?
<laughs> Tabii ki.
Katiyen bulaşma bak bu arada, söylüyorum açık açık. Katiyen bulaşma. Ender Dragon kesmeye gittik dedim. Ender Dragon'dan daha zor boss bunlar çıktı. Şimdi işin garip tarafı ne biliyor musun? Ben arsayı kaybettim.
Hadi be.
Bir şey değil. K hiç değil. Bu hiç hiç değil. Mini map'i açamıyorum bu arada dostlar. Aa, açtım lan. Açamıyorum dedim ama açtım. Oo, ölme eşeğim ölme. Çek kill hemen. Hiç uğraşamam. Ciddiyim ki uğraşamam. Videonun zaten yarısından çoğu oraya gitmekle olacaktı. Slash effect skorg Night. Night Vision'ı bu arada şey için veriyorum kendime. Ee, videoda parlak görünsün diye veriyorum. Tamam, bu da hazır. Şimdi en son şu termal miydi? Termal dolgulu. Sanırım bunlar da, bakayım. Ekstra bir şey var mı? İzotermal. Bu sıcak için, bu termal. Tamam, bundan yapacağız. Bunun için termal kumaş gerekiyor. Yani dört, sekiz, on iki. Böyle uğraşacağımıza yirmi dört çarpı dört diyelim. doksan altı tane.
Bayağı yün lazım.
doksan altı tane yün lazım. O kadar yünümüz var mı acaba? <laughs> Önem <coughs> Önemli olan o, çok pardon. Ha, ip varmış bize birazcık.
İplerden otuz tane buradan çıktı. Burada ip namına bir şey yok. Burada yok. Burada yok. Çok güzel. İp yok bu arada pek. Ee, burada da yok. Burada hiç yok. kırk sekiz. doksan altı tane yetmez ki bize ya. Hayır, on iki tane çıktı. Bu ne diye geçiyor? Yün mü? Beyaz yazalım. Bir sandıklarımızı arayalım. on üç oldu. on sekiz oldu. on dokuz. Yok mu arttıran? Vallahi yok arttıran. Yandık. yirmi. İyi, biraz biraz arttırıyorlar ya. Oh, yirmi sekiz tane yün bulduk bu arada şu anlık, e, sandıktan. Şimdi işin en garip tarafı, bunları yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Ve kahretsin ki bunlardan yapılıyor. Ya da farklı yünlerden beyaz bir tane boya kullanmam gerekiyor ki bende yün adam akıllı yok. Şimdi yirmi sekiz tane yünümüzle ne yapabilirsek yapalım. En kötü artık koyun bulacağız bir yerden. yedi tane çıktı. Yani bir pantolon yapabiliyoruz kendimize.
Şimdilik bu kadar.
Şimdilik bir tek bunu yaptık. Ee, demirlerim nerede benim? Bir tane makas yapalım ve koyun arayışına geçelim. Twilight'ta arayacağım koyunları. Twilight'ta daha fazla çıkıyor koyun işi. Twilight'ta kullanmayacağım dedim ama yani en azından bosslar için kullanmayacağım dedim. <laughs> Ananın ev yanı mübarek. Aa! Partiye bak. Olayı gördün mü? Bak herkes buraya gelmiş. Parazitliler, zombiler. Oo, şuraya bak. Ya ben bir mineshaft falan bulsam gene yün toplarım. Aa, bak onu unuttum ben. Bu dungeonlar falanlar oluyor ya. Oralardan da çıkarabilirim ben. Hocam bana bir müsaade edin, bana bir müsaade edin, bana bir müsaade edin.
Aynen.
Var hatta evimin yakınlarında. Şurada bir yerlerde benim eski taşındığım bir yer vardı. Oradan çıkarabilirim dungeon. Bir sürü vardı. Hatta bir aralar girmeye korkmuştum ben oraya. Oha lan, buraya ne olmuş? Hassiktir. Dünyadan çok çabuk gitmem gerekecek benim.
Neyse hadi bunu fazla ellemeyeceğim. Çoğalsın şerefsiz daha da. Enfekte etsin dünyayı. Benim oraya pek giremez. En kötü suyu enfekte etmesi gerekir. Edebilirse işte o zaman sıkıntı çok büyüktür. Şimdi ben o dungeon'a buradan mı girdiydim? Nereden girmiştim onu düşünüyorum. Buradan bir giriş pek yok. Ee, buradan. Evet buldum. A U G'umuzu değil elli kalibre sniper rifle'ımızı çektik. İp arayışına gidiyoruz bu arada. Düşündüğüm yerse bu arada hatırlayanların gözü şu an yaşlı. Evet. <laughs> Taş kazmayla buralara gelmiştim. Hatta demir kazmaya geçmem için bana vesile olmuştu buraları, hatırlıyorum. Ama tek bir sıkıntısı var. İnin bitmiyor. Blok koymuşum buralara. Zamanında silahlar vardı ya, rahat hareket edemiyordum ben de hiç. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Chestplate çıktı, meşale çıktı. Eklem bacakların kıyameti. Örümceklere daha fazla hasar vermek falan istemiyorum ben. Yok kalsın. Sesler geliyor ama nereden geldiklerini çözemedim tam. Abicim ip vermeyecek misiniz? Gözünüzü seveyim. Lan psikopat mısınız? Yürü git. Lan silah mermisi bitti. Sal beni.
Kaç babam kaç.
Ne kaçacağım lan, onlar kaçsın. Benim kaçışım mermi rev-, rev-, revleyene kadar. Aa, aa, ama hocam selam verdi anladık da o kadar da dibime girme gerek, girmene gerek yoktu lan, konuşamadım. Selamünaleyküm. Yat aşağıya. Sen de yat. Sen de yat.
Spawner var galiba.
Örümcek.
Örümcek spawnını kırarsan çok iyi olur arkanda.
Kırmayacağım, kırmayacağım, kırmayacağım. Örümcek şey ip lazım ya bana.
Ha.
Oğlum ben Enderman'leri kesmedim miydim? Ananı devi yana. Abicim tamam, sakin, sakin, sakin. Bilerek isteyerek vurmadım. Sadece şunun ne şey olduğunu anlayamadım. Spawner'ı. İskelet bunu kır. Sıkıntı mı var birader? Sıkıntı mı var?
Örümcek yukarıda sanırsam.
Yukarıda var da aşağıda da var. Tevak spawner orada. İşte benim aradığım spawner da oydu. Abi bunlar nasıl şeyler anlamadım ki kitaplar. Olta mıydı lan onun ikisi? Benim daha fazla ip bulmam lazım.
Bir yerden haydut sesi geliyor da tam anlayamadım sesin nereden geldiğini. Aa, aa süper. Enerjisi lazım değil ama alacağım. Sen iskeletsin. Senin yay kullanman lazım. Silah değil. Altın elma wither kafası. Ya sen iskeletsin. Senin ölmen lazım. Yaşama ya. Aha buldum. Aa bu çok sıkıntı. Aa sıçarım bacağına, vurma bana. Ölmüyor da. Ölmüyor da.
Hayda.
Oğlum psikopat mısın lan, yürü git.
Bu beyefendinin elindeki hızar, hızar motoru muydu?
Şey, e, elektrikli testere. Ya yemin ederim illallah ettim sizden var ya. Oha her taraftan vuruyorlar. Yiyin lan birbirinize. Ye birbirinize. Yiyin lan. Ya ben iskelet istemiyorum. O ne lan? Yerden bitmeye bak. Bana gelmiş kafa tutuyor. Yat aşağı.
Evet, senin ganimetler burada sanırsam.
Kardeşim damage vuramıyorsunuz. Ve evet.
Ya ben bitmeler.
Ya o kadar çok lootum var ki. Hani ne lazım ne değil ben de anlayamıyorum artık. Ya yeter, şarjörüm bitti. Gel lan gel. Gel. Kafamı tutuyorsunuz bana. Gel ilk seni avlayacağım. Ondan sonra diğerlerini keseceğim. Ama bu iş böyle çok uzun sürer. Harbiden de çok uzun sürer bizim iş böyle. Ha. Sesten düştüm bu arada. O zaman mobilden hemen hızlı bir şekilde katılalım arkadaşımıza. Videonun bu sıkıcı kısımlarını size pek gösterme taraftarı değilim dostlar ama yani ne çile çektim en azından biraz da olsa görün istedim. altı gün oldu. Çalışma masası falan bizde yok değil mi? Yok. Bu arada ben hemen geleceğim yanınıza tekrardan. Şunları bir toplayayım. Birazdan yanınızdayım. Geri geldim dostlar. Ee, bilgisayarda ufak bir internetten düşmeden dolayı Kayra ile mobile geç, geçiş yaptım.
Şimdi e, teminden beri uğraşıyorum uğraşıyorum. Elime bir tane kılıç aldım sandıktan. Çıktı kendisi daha da doğrusu. E, dedim ki neden yani ben e, ipeksiz dokunuşla kasmıyorum da şey ipeksiz dokunuş demişim pardon. Ganimetle kasmıyorum da böyle uyduruk bir ekipmanla uğraşıyorum dedim. Şimdi base'e döneceğim. Oradan birazcık yani çıkarabilirsem diyeyim bilmiyorum ama ananı satayım, parazitli var burada. Ay. Yapabilirsem bir tane şey çıkartacağım kendime. Ganimet üç. Malum gene video dışı yapmak zorundayım. Çünkü o aşırı sıkıcı bir evre. Çok sıkıntı yaşayacak arkadaşlar. Discord'a gelip e, video kaydında ne kadar ne işkence çektiğim benim anlayabilir. Anlamak isteyeniniz varsa tabii ki de o tamamıyla sizin kararınız. Ee, şöyle yapalım. Şöyle yapamıyoruz lanet olsun. Elmas blokları atamadım. Dönüştürmem gerekiyor. Attım. Şimdi kitap kitap kitap. Nerede bizim kitaplar? Tüy düşüşü, güç, güç, güç. Sharpness, güç. Darbe bir. Hayır. Hmm, galiba aradım. Kitabı bulamayacağım. Ya düz kitap vardı bende de, nerede ya? Yoksa ben hepsini bastım mı ki? Yok lan. Geçen bir Ender Dragon orayı lootlamıştım. Şöyle bir stack kitap alalım ve deneyelim şansımızı. Sharpness, koruma, keskinlik. Keskinliği alalım. İlkten bacaklılar, keskinlik. Olur hocam, yeriz. Verimlilik, koruma, verimlilik. Ama istediğim kitabı vermezsen olmaz ki. Abi hiçbir düzgün büyü vermiyor. Keskinlik, verimlilik. Sharp, Sharpened, Sharpened, Sharpened ne hocam ya? Ee, istediğimi vermiyor. Vallahi vermiyor istediğimi, yandık. <laughs> Gayra.
Buyurun efendim.
İstediğimi vermiyor. Ne yapacağız?
Hayda. Nasıl yani?
Bildiğin video dışı kasmaya devam edeceğim ne yazık ki. Aa, olacak bir şey yok. Dostlar farklı bir lokasyona geldim. O süreçte tabii dedim hemen videoyu başlatayım hazır ipleri bulmuşken. Tabii arkadaşlar müsaade edemeyecek ama ettiği yere kadar diyeceğiz. Şuradan şunu kıralım. İp kırma serüvenimiz başlasın. Geri geldim dostlar. Ee, uzun bir ip arayışından sonra istediklerimi elde edebildim. Bir spawner yapmam gerekti. Orada bayağı gittim, örümcek kestim ki dünyada olduğum takdirde yüzde doksanda halen daha oradan ip kesmeye devam edeceğim. İp almaya devam edeceğim. Ay. Kaç dakikadır uğraşıyordum Kayra ben bu işte. Bir, hatırlıyor musun hiç?
Bir yirmi beş yarım saat oldu. yirmi beş dakika yarım saat falan.
İşte yani düşünün ne kadar zamandan beri bu işlerle uğraşıyorum artık. Yani gözlem diyor ki kardeşim yeter, biz kapanıyoruz. Yani, yani o derece zorlu bir evreden geçtim, öyle söyleyeyim. Sizin gördüğünüz sadece on altı dakika ama bizim arkadaki geçirdiğimiz zamanların haddi hesabı yok dostlar. Hani yani emeğe saygı olaraktan bir beğenirseniz sevinirim bu arada. Şimdi termal yün şöyle yapalım. Bir chestplate üret, kaskı üret. Bir tane daha yaparsam yeterli oluyor bu arada. Hop. Hop hop. Ve termal kıyafetlerimiz de hazır. Şimdi buna bakıyorduk en son. Neredeydi o ya? Ha bu. Onun için de oksijen konsantratörü ve havalandırması artı olarak kalay ya da tin ingot diyor. Tin olması lazım. Evet abi dokuz tane tinim varmış, güzel. Bunlar biraz da olsa bizi idare eder. Tinle kalay aynı evreye geçtiği için. Bu arada evet bir tane ölme, to- ölmeme totemi buldum. Bu da ayrı bir huzurluk. Huzur. Yani ne dersiniz bilmiyorum tamam. Bir bunu atsam, bir de kalayı atsam işe yarar mı acaba? Denemekten zarar gelmez. Oğlum harbi oldu lan. Çok güzel. Ee, başka ne diyordu? Çelik. Şundan lazım. Hmm. Gene ah, buldum. Bu sefer de kalay teneke diyor. Kalay ya da tinden diyor ki ikisi de bizde yok. Abi çok güzel. O kadar güzel ki tarif edemem. Ne kalay ne tin.
<laughs> Şimdi yer misin yedirir misin? Hadi bakalım. Biz buradaki bütün değerli madenleri aldık. Bir de şurayı çok araştırmamıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ya da araştıracak mı bir şey bulamadım. Kömürler çoktu. Abi kalay ya da tin çıkarsa çok iyi olur bu arada buradan. Hayır ya, beni dungeonlara sokmayın. Şu an işte video dışında maden yapmayıp da video içerisinde maden yapmaya çalıştığımda çektiğim çileyi izliyorsunuz bu videoda bu arada. Hani başka hiçbir şey değil de ben buraları gezdim yalnızca. Buralarda yok ya. Abi şu an çok böyle ağır şekilde yandık. Ben nereden bulacağım o aradıklarımı ki? <laughs> Saçmalık ya. Twilight'e gidiyoruz. Geri geldim dostlar. Ee, gereken kalayları madenden buldum. Artık yani sizin gerçekten gördüğünüz şurada on dokuz yirmi dakikalık şeyi ben bir saat, bir buçuk saattir uğraşıyorum. Saat ondan beri videodayım. Bir de böyle bug'a giriyorlar ya, çok tilt oluyorum bu bug'a girenlere ya. Şimdi hemen hızlısından
Evin içinde iğneyle oynanmaz.
ee, efendim.
Çağdaş serisinden beri like atıp abone oluyorsunuz. Ondan sonra gelip buna devam ediyorsunuz. Keyifli seyirler.
Doğru söylüyor Kayra bu arada. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim dostlar. Bana bakmayın, birazcık böyle yorgun bir şekildeyim. Hadi diyorum çekeyim videoyu, en azından çıksın aradan. Bu arada söylemekte fayda var. Her e, on beğeni de yeni bölüm karşınızda olacak. Ona göre beğenilerinizi atarsınız dostlar. on beğeni geldiği gibi şakartanak hemen yeni videoyu atacağım kanala. Zaten video videoları genellikle şey yapıyorum. Hazır kıtada bekletiyorum. Ki bugün stok yapamayacağım. Hemen bir bölüm çek yat yapacağım. Şimdi biz konuyu saptırmadan şu yapacağımızı yapalım. dörde üç. Ee, kalay var mı? Sıkıştırılmış kalay iki tane var. Bize kaç tane dediydi o ya? üç. Bir tane daha sıkıştıracağız. Hızlısından sıkıştıralım kalaylarımızı. Geldi. Çeliğimiz yanımızda değil.
Aldık. Bu arada Night Vision'a basmadım ama neyse daha sonra bakarım ben ona ya. Şu an madenle uğraşmayacağım ama. Hop, bunu da aldık. Ee, pipe Fluid pipe. Bu arada bunlardan da ekstra yapmam gerekecek benim uzaya gideceğim zamanda ki bölüm bölüm artık yaklaşıyoruz uzaya da. Onu da söyleyeyim. Hop, bunu da taktım. Şu yukarıdaki neydi? Onu hatırlayamıyorum. Hatırlayamıyorum. Kendime kızdığım en büyük nokta bunlardan bir tanesi işte. Bu şeyi bulamıyorum. Yani ne olduğunu bilmiyorum bu arada bunun. Gözlük değil. O neydi ya? Abi şimdi test server açıp da bakacağım ama gerek var mı bilemiyorum. Oksijen konsantratörü. Bu olabilir mi diyeceğim, değil. Bu şuraya takılacak, yukarıya da. Ben şimdi test server'ını deneyip geleyim. Test server'ına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Burası bizim, benim daha da doğrusu birçok şeyi test ettiğim server. Hani şöyle göstereyim, elli kalibre ya da yani roket, hani yani bu birazcık tamam abartılı kaçmış olabilir ama neyse, bizim konumuz şu anda bunlar değil. Bizim konumuz Galacticraft'ın o oksijen konsantratörüydü sanırsam ki. O muydu? Galacticraft blokları. Abi blok değil de Biomes, Galacticraft Items. Bu var. Oksijen maskesi değil miydi o ya? Bir tane alacağım, bir tane alacağım. Şöyle bir, bir. Paraşüt lazım. Zayıf nokta halkası lazım. Şunları biz evvela giyeceğiz ama e, başka ne lazım mesela bizlere? Hmm. Bulamıyorum, bulamıyorum. Ha, Shielded Controller lazım. Ah, Shielded Controller. Unuttum. Tamamıyla aklımdan çıktı. Shielded Controller lazımdı. Shielded neyse işte devamını söyleyemedim, kusura bakmayın. Ana dünyamıza hemen geçiş yapalım. Of. Shielded. Nasıl unutabilirim ben onu ya? Bir dahaki bölümde de bu arada uzay için ekstra hazırlıklara devam edeceğiz.
Shield yazdım ama çıkacak mı bakalım. Çıkmazsa yandık, bir daha arayacağım ben onu tek başıma. Ah, geri geldim dostlar. Bu arada baktım tekrardan test server'ından. Shielded. Abi bu değil de otur al yapılmıyor. Harbiden yapılmıyor. Yani bok yoluna uğraşacaktık onunla. O zaman dostlar şöyle yapalım. Videomuz zaten yirmi beş dakikaya geldi. Ee, şu pipe'lardan bir kere daha yapalım. Daha doğrusu bayağı bir yapalım. Bunlardan çok lazım olacak bizlere. E nasıl yapılıyordu bunlar? İnce camla, ince cam. Var mı ki? Ben en son ince camları nereye attım hiç hatırlamıyorum. Buldum. Bu arada bir dahaki bölümde artık e, yavaştan yavaştan birçok bloğumuzu toplayacağız buradan. Yani gideceğiz buralardan. O zaman sevgili dostlar yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hatta videoyu bitirmeden evvel de şalkırlarımızı şöyle dizelim. Bir tanesi bok yoluna gitti ama neyse. Hadi onu görmezden geldim. Hadi ben görmedim. <laughs> O zaman sevgili dostlar yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.